Gündemi takip edebiliyor muyuz?
Evet.
Tabii gündemde şu an özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çıkışı var. Helalleşmeye çıkacağım dedi. Nereden başlamalı?
İlk önce Türk olması lazım helallaşması için. Türk değil, Amerikalı o. Amerikalılar helalleşmez. Türkler helalleşir. Benim askerime, evladıma evet hayır oyu veren adam benim için Türk değil. Amerikalı. Bu kadar basit. Başka bir şey var mı?
Biden'ın bir de muhalefete destek mesajı vardı hatırlarsanız. Recep Tayyip Erdoğan'ı yok edeceğiz, bir devireceğiz. Bunun bir parçası olabilir mi?
Evet, doğru. Onu onlardan destek alıyorlar, şey yapıyorlar. Görmedim mi? Neler söylüyorlar. Müslümanlara bile laf söylüyorlar. Ben anlamıyorum. Bunlara bir de oy veriyorlar. Bile bile oy veriyorlar. Ben ona şaşıyorum yani. Bu kadar şeyin içine bunlara oy vermek benim aklım sırrım ermiyor yani. Vallahi sermiyor aklım sırrım. Gibi bak.
Tezkerede hayır diyen bir parti sonra çıkıp diyor ki Kandil'i başlarına yıkacağım.
Numara oy için, bir oy için yani.
Hayır, bir tezat yok mu orada mesela Kandil Kuzey Irak'ta?
Fethullah Gülen bir dolara kendilerini sattılar değil mi? Bunlar da bir oya kendilerini satıyorlar. Bir oya kendilerini satan adamdan daha bu Türkiye Cumhuriyeti'ne fayda gelmez. Vallahi gelmez. Ne yaparsa yapsınlar.
Atatürk yaşasaydı CHP yönetimini sopayla kovalardı dedi Cumhurbaşkanımız.
Ama şimdi telefon <laughs> diye başka bir şey diyecektim ama.
Az bile söylüyor. Az bile ne söylüyor? Keşke çıksa gelse de hepsi yok olur. Hele şimdi bize fırsatçılara gün doğdu. Dolar molar hikaye. Bir şey alıyorsun 10 liraya, vatandaş alıyor 15 liraya. Dolar 5 liraya düştüğü zaman indiriyor mu onu? Yok. Hepsine gün doğdu fırsatçı. Bayrağını vatanını sevmeyen insanlar.
Cumhurbaşkanımız faizle mücadele edeceğim dedi.
Ben ona bir laf söylemem bir tane. O gittiği zaman görecekler.
Evet.
Bak benim %90 engelli çocuğum var, özürlü.
Adam gibi.
15 tane engelli taşıyorum. Benim raporumu heyete soktular, 70'e indirdiler 90'dan. Ben vatanını seveni, bayrağını sevenin yanındayım. Ahmet Mehmet'in yanında değilim. Ben çalışanın yanındayım. Anlıyor musun? Benim namazımdan, ezenimden, orucumdan, bayrağımdan rahatsız olan adam buradan gidecek. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. 63 yaşında doğma ve İstanbul Kasımpaşa çocuğuyum. Onların rahatsızlığı bayraktan. Sen benim namazıma, ezenime, orucuma karşı geliyorsun ya. Ben 12 yaşından beri oruç tutuyorum. Fırsat buldum camiye gidiyorum. 15 tane engelli çocuk taşıyorum. O özürlüler bunlardan daha iyi. Kimseden de çekinmiyorum. Kimseden de korkmuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi dedi ki Türk askeri Irak'tan Suriye'den çekilsin.
Evet,
Orada da terör örgütünü kuran, PKK'yı kuran
tamam, rahat olsunlar diye yani, rahat olsunlar diye.
terörist öldürüldü Kuzey Irak'ta. Şimdi sonra Kılıçdaroğlu dedi ki ben Kandil'i başlarına yıkacağım dedi.
Tamam.
Kandil nerede?
Kandil yok ki. Evde kandiller vardı. Eskiden dedelerimiz koymuştu kandiller vardı ya, onları yakıp söndürdüler. Evlerde eskiden kandil yok muydu? Sen deden de bilir, nenen de bilir, canın yiyip. O kandilleri yıkacak. Tamam, başka bir şey değil yani.
Niye bu tezat? Neden bu tezat?
Bu mecliste işbirliği yapıyor. Aynı yere evet diyorlar, aynı yere hayır diyorlar kardeşim. Ondan sonra kandili yıkacak.
Hedef ne? Amaçları ne?
Hedef ülkeyi bölmek. Siyonist güçlere ülkeyi pazarlamak. Başka bir şey değil ki. Suriyeli buraya gelmiş, Iraklı buraya gelmiş. Bütün ülkelerden buraya gelmiş. Biz madem Müslümanız kardeşim, biz niye bunları Kabullenmiyor ki.
Şimdi efendim Kemal Bey helalleşeceğiz dedi. Nerede başlamalı sizce?
Kandilden başlamalı, nereden başlamalı? Ben sizin bütün çabalarınızı boşa çıkardım, gerek mücadeleyi yapamadım diyecek. Oradan helallaşacak. Türk milleti neye helallaşacak ki? İhanet edecek, ondan sonra helallaşacağım. Kimle helallaşacağım?
Çok önemli bir tespitte bulunuyorsunuz şu an.
Nasıl önemli bir tespit? Yani gerçek bu be. Buradaki bütün millet her şeye aynı şeyi görüyor canın yiyeyim. Euro bu kadar oldu, dolar bu kadar oldu. Ben evime 5 tane ekmek alırdım kardeş. Ekmek 25 kuruştu. Şimdi ekmek olmuş 2 lira, yine ben 5 tane ekmek alıyorum. Ya Tercan'da benim memleketimde. Kardeş din, işte yine ben 5 tane ekmek alıyorum. Hani bu ekonomi kardeş? Hani millet geçinemiyor? Yalan ya. Açın buradakilere bakın.
Fırsatçılara gün doğdu.
Ha buradakilere bakın.
Fırsatçılara gün doğdu abi.
Herkesin cebinde en az 1 milyarlık telefon var.
Halk halk olduktan sonra kesinlikle ne Türkiye'ye bir şey olur ne bu millete bir şey olur. Yani öncelik biz bunu bilelim. Kimse bizi korkutmasın. Yani bütün dünya gelsin ki geldi yani. Atalarımız bırakmadı. Yani kimse bırakmadı burayı, biz de bırakmayız.
Vatan, önce vatan. Ben aç kalırım ama vatansız kalmam. Ben aç kalırım, vatansız kalmam. Ben bayraksız, ezansız kalmam. Bu millet Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerine mazhar olmuş bir millet. Bu millet yüce bir millet canıyım. Biz soğan patates derdinde değiliz. Biz ne olursa olsun Cenab-ı Allah'ın ayet kelimesi var. Estağfirullah, ayet kelimede buyuruyor ki kafirler istese de istemese Allah nurunu tamamlayacak. Ama kimin önderliğinde olacak işte onu da bu millet görmesi lazım. Daha başka diyecek bir kelime bulamıyorum yani.
Erdoğan neden hedef sizce?
Müslüman olduğu için canım, Siyonistlere kafa tuttuğu için, ülkeyi bölmediği için bütün kardeşler bak burada Kürt, Türk, Laz, Arap, Çerkes hep beraberiz yani.